Merhaba arkadaşlar, bugün iğne oyasını göstereceğim. Pullu, yıldızlı bir örnek. Kolay ve basit bir örnek. Tek iple yapabileceğiniz ve sadece pulla yapacağınız bir örnek. Tek renk e, bir örse aldım. Ve tepeciklerimi göstereceğim. İğne oyamı normal bildiğimiz gibi batıyoruz. İğnenin üstünde oluyor buradaki. E, delikli olan yerdeki de altından üstüne e, şekilde geçiyor. Daha sonra arasına giriyoruz bakın. Daha sonra yine buradaki ip üstünde delikli olan e, gelen yer ip de altından üstüne geçip düğüm oluyor. Bakın. Daha sonra birazcık mesafe bırakıp bakın birazcık bunun kadar mesafe bırakıyoruz. Ve yine bu ip zaten üstünde ve delikli olan yerde altından üstüne geçecek şekilde geliyor. Ve yine aynı şekilde yapıyoruz. Ve bunu yapmak için bir, iki, üç, dört tane e, düğüm atmamız gerekiyor. bir, belli mesafelerde iki, üç. Bu da aynı şekilde zaten ipin üstünde ve altından üstüne getirecek şekilde yapıyoruz. Sonra birazcık sizin kolayınıza gitsin diye böyle yapıyordum ya ben. Bu sefer böyle yapıp üstüne batıyorum. Ortasından giriyorum. Bu e, öğrenebileceğiniz en kolay modellerden ve yapabileceğiniz ilk başlangıçta yapacağınız şeylerden, modellerden biri. Aynı şekilde düğüm atarak üstünü tamamlıyorum. Ta ki son bir tane kalana kadar. Daha sonra bu tarafa çevirip bakın bitti. Dört tane yaptıktan sonra bu sefer üstüne bir, iki, bu ikinci, yine yani son bir tane kalana kadar yapıyoruz. Üstüne batıyorum.
Ve en ve bir tane kaldı bakın. Üstüne batıp yıldızlı pulumu koyduktan sonra bakın yıldızlı pulumu koyduktan sonra bitiriyorum. Pullarınızın tersine düzüne dikkat edin. Buraya da bir tane düğüm atıyoruz. Ama bu arada kalmalı. Bunu şöyle, bunu bu tarafa yapayım. Daha sonra işte bu kadar. Daha sonra buraya da yine belli mesafe şöyle bırakıp daha sonra buraya da bir tane düğüm, bu zaten alt üst biliyorsunuz iplerin. Şöyle hafif bırakıp bu kadar.